Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber El Biruni işleyeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. El Biruni 973 ve 1051. Asıl adı arkadaşlar Ebu Reyhan bin Muhammed'dir. Harzem bölgesinde doğdu. Gazneli Mahmud Hindistan'ı alınca hocalarıyla beraber Biruni'ye de oraya götürdü. Biruni arkadaşlar sarayımızın en değerli hazinesidir diyerek Biruni'yi yüceltti. Sultan Mesud arkadaşlar Biruni'nin kendisine armağan ettiği Kanunu Mesudi adlı eseri çok beğenmiştir. Bunun için arkadaşlar Biruni'ye bir fil yükü gümüş para vermiş ancak arkadaşlar Biruni bunu kabul etmemiş. Arapça, Farsça, İbranice, Yunanca, Süryanice ve arkadaşlar Çince gibi dilleri biliyordu. Matematik, astronomi, geometri, fizik, kimya, tıp, eczacılık, tarih, coğrafya gibi alanlarda çalışma eserleri vardı. Eserler vardı yani arkadaşlar. Arkadaşlar Büyük Selçuklu Devleti'ni anlatacağım şimdi size. Büyük Selçuklu Devleti 1040 ve 1150. Arkadaşlar Büyük Selçuklu Devleti Oğuz Türklerinin Kınık boyu tarafından kurulmuştur. Orta Asya'nın batısında yaşayan Oğuzlar Türk milletinin arkadaşlar önemli bir bölümünü oluştururlar. Ondan sonra Büyük Selçuklu Devleti adını Selçuk Bey'den alır. Selçuk Bey Oğuzlar Devleti'nde <clears throat> subaşı yani ordu komutanı idi. O bilgili ve yetenekli bir komutandı arkadaşlar. Selçuk Bey bu görevi yaptığı sırada Oğuz Yabgusu ile arası açıldı. Kendisine bağlı Oğuzlarla birlikte arkadaşlar Cent şehrine yerleşti. Burada Müslümanlığı kabul etti. Müslümanlığı kabul etti. O sıralarda arkadaşlar Samanoğulları ile Karahanlar birbirleriyle savaşıyorlardı. Selçuk Bey daha zayıf olan Samanoğullarına yardım etti. Selçuk Bey'in başarıları ününü arttırdı.
Diğer Türk boyları da arkadaşlar onun adresi altına girmeye başladı. Ondan sonra Selçuk Bey arkadaşlar ölünce yerine oğlu Arslan Bey geçti. Arslan. Karahanlılar arkadaşlar ve Gazneliler Selçukluların güçlenmesini istemiyorlar. Onlardan çekiniyorlardı. Gazneli Sultan Mahmut arkadaşlar görüşmek için Arslan Bey'i yanına çağırdı. Mahmut görüşmek için arkadaşlar Mahmut yani görüşmek için Arslan Bey'i yanına çağırdı. Hile ile onu tutuklattı. Fakat öyle olmadı. Selçukluların başına Selçuk Bey'in torunları Tuğrul ve Çağrıl Beyler geçti arkadaşlar. Oğuzları dağılmaktan kurtarıp arkadaşlar Gaznelilere karşı başarılı savaşlar yaptılar. Horasan'ı alıp bağımsız olarak hareket etmeye başladılar. Arkadaşlar bir de hutbe okutmak ve para bastırmak neyin göstergesidir onu anlatacağım size. Soruyu tekrar soruyorum. Size soruyorum ama hutbe okutmak ve para bastırmak neyin göstergesidir? Siz burada videoyu durdurup bulabilirsiniz. Ben cevabı hemen söylüyorum. Tuğrul Bey arkadaşlar 1038'de adına para bastırıp hutbe okutmuştu. Para bastırmak ve hutbe okutmak hükümdar olmanın önemli belirtileriydi arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayın. Arkadaşlar Dandanakan Savaşı'na geçiyoruz hemen. Arkadaşlar bir dahaki de yani düşündüm. Dandanakan Savaşı 1040. Gazne hükümdarı Sultan Mesud giderek güçlenen Selçukluları Horasan'dan çıkarmak istiyordu arkadaşlar. Bu amaçla arkadaşlar büyük bir ordu hazırladı. Horasan'a hareket etti arkadaşlar. Tuğrul ve Çağrı Beyler hemen savaşa girmeyi doğru bulmadılar. Gaznelilerin ordusunu çöle çekip iyice yorulmalarını sağladılar. Sonra arkadaşlar ani bir baskınla Sultan Mesud'un ordusunu Dandanakan denilen yerde bozguna uğrattılar arkadaşlar 1040 yılında. Sultan Mesud savaş meydanından güçlükle kurtulabilirdi. Bu zafer ile Büyük Selçuklu Devleti kurulmuş oldu arkadaşlar. Şimdi Tuğrul Bey dönemini anlatacağım hemen size. Kısa zaten birazcık. Tuğrul Bey dönemi 1040 ve 1063. Arkadaşlar Tuğrul Bey dönemi 1040 ve 1063. Tuğrul Bey arkadaşlar Selçuklu Devleti'nin kurulmasından sonra Horasan'a gelen Oğuzları Anadolu'ya sevk ederek hem onların Müslüman ülkelere zarar vermemelerini önlemiş hem de Anadolu'nun fethedilmesine zemin hazırlamış oluyordu. Tuğrul Bey arkadaşlar 1054 yılında bizzat Anadolu üzerinde bir sefer yaptı. Bu sefer sonucunda arkadaşlar Muradiye ve Erciş'i zapt etti arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar Tuğrul Bey Anadolu'ya sefer yapan ilk Selçuklu hükümdarıdır. Bunu unutmayın. Büveyoğullarının arkadaşlar baskısı altında bulunan Abbasi halifesinin çağrısı üzerine Bağdat'a girip Büveyhoğullarının hakimiyetine son verdi arkadaşlar. Abbasi halifesi arkadaşlar Tuğrul Bey'e Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanını verdi. Arkadaşlar böylece İslam dünyasının siyasi üstünlüğü Türklere geçmiş oldu. Oluyordu pardon, oldu demeyeyim, oluyordu. Pasinler Savaşı'nı anlatayım, bitireyim arkadaşlar. Pasinler Savaşı 1048. Arkadaşlar Selçuklular ile Bizans ordusu arasında ilk büyük savaş Erzurum yakınlarındaki Pasinler'de oldu. Bizans ordusunun mağlup edildiği savaşta Bizans ile arkadaşlar ortak hareket eden Gürcü kralı yani Liparit esir alındı. Bizans'ın barış teklifi kabul edildi arkadaşlar. Buna göre Bizans İstanbul'da Emevilerden kalan camide Tuğrul Bey adına hutbe okutmayı kabul etti. Ve arkadaşlar bu antlaşma Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında yapılan ilk antlaşmadır.
Lütfen bu bilgileri çalışın arkadaşlar. Bol bol benden istediğiniz bir konu varsa mesela Türkçe, fen, İngilizce hepsini anlatabilirim arkadaşlar. Din kültürünü de anlatırım arkadaşlar. Hiç sorun değil. Hepsi bana göre basit. 6. sınıf. Ben de 6. sınıfım arkadaşlar. Hemen anlatabilirim. 2 dakika sürmez. Arkadaşlar İngilizce isteyenlere mesela daha yeni araştırdım. Bunu buldum. Bu soruları. İsteyen yapabilir. Basit sorular. Bakın mesela bu çok basit bir şey. Görüyorsunuz. Bunları arkadaşlar yapabilirsiniz. Kapattım. Bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Türkçe'de anlamadığınız bir konusu varsa ya da fen bilimlerinde ya da din kültüründe hepsini bana söyleyebilirsiniz. Ben size yardımcı olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.